Yakıp geleyim mi her şeyi dedim. Ben başkası için yandım dedim. İşte o zaman kül oldum.
Sen de acı çek, yan cayır cayır.
Speed'de squad'ım ellesi Harman Kardon uçup patlar. Run run, kaçı gelip beni darlar. Harman Kardon uçup patlar.
Uyandı bedenim, ayakta duramıyor. Sana ciğerim doluyor, gökyüzü artık yetersiz kalıyor.
Kaganda holigan, deplasman yasak. Kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak. Bu gece sabahın üzerine basacak. Kalk üzerine koşacağız deyip paket olacaklar üzerine sonra. Düşüp denize yüzemeyecek onlar. Gene gece sabahın zemini.
Göz göze geldiğim an bir çığlık kopar içimde. Seni düşündüğüm zaman bir sızı var.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
You're such a fucking hoe. I love it. I know you like it more. I love it. I fuck you when I'm
Dün arabayı yıkamaya götürdüm. Yıkamaya götürdüm, arabayı yıkattım, geri dönüyordum. Önümde bir tane Tofaş. Bu Tofaşları neden bu kadar çok basıyorsunuz? Sanırım bir de Air varmış arabada, böyle sürekli kaldırıp indiriyor, kaldırıp indiriyor falan. Bir de ultra yavaş gidiyor. Bir yol ver. Bir yere yetişeceğim belki. Neyse, selektör atıyorum, yok. Biraz sollamaya çalışıyorum, önüme geçiyor. Kornaya basıyorum. Yüzün
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz. Kirliyiz ama kir değiliz.
İnancım kalmadı.
Al bana bir daha.
Fark etmez, ne gelirse gelsin saplar geçerim.
Aynadan.
Gerizekalı yanlasa.
Çevirme var. Hayırlı olsun 6000.
Senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem, gidemem yok. Benden başkasını seversen canıma kıyarım sana yok. Senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem, gidemem.
Didem, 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 sensiz nerelere gidem oy Didem.
Darıdayım, yalanım yok.
Burada hasret metan gazı, koca otobüsünün arkası. Kimin yarasına nasip.
Karter yere sürttü, canım yandı da. Sen sağda solda sürter olmuşsun. Umurumda bile olmadı.
Eroin gibisin. Varlığın ölüm, yokluğun kriz. Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum.
Gözüm hasret, gönlüm ocak, bir ümitle açtım kucak. Sevgimizi kıskanacak kul görmesin, bekle beni. Sevgimizi kıskanacak.